Cenab-ı Hakk'ın bu virüsten habersiz olma ihtimali, Cenab-ı Hakk'ın iradesi, kudreti, kontrolü dışında olma ihtimali düşünülemez. Öyleyse Cenab-ı Hak niye bu virüsü sardı milletin başına? Niye dünyayı titretiyor? Bu virüsün arkasındaki ilahi mesajı okumak zorundayız. Neden başımıza geldi bu? Bu virüsün arkasındaki ilahi mesaj nedir? Bu virüsün arkasındaki güç, kuvvet, virüsü kontrol eden Allah bize nasıl bir mesaj vermek istiyor? Nedir bu virüsü başımıza sarmasının sebebi? Bunu düşünmek bizim vazifemiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nimet ve rahmeti ilahiyenin fiyatı şükürdür. Biz şükrü hakkıyla vermedik. Evet, rahmetin fiyatını şükürle vermediğimiz gibi zulmümüzle, isyanımızla gadab-ı ilahiyi celbediyoruz. Hani başımıza gelen her musibetin zahiri sebepleri var. Bir de hakiki sebep var. Zahiri sebepler görünen, bildiğimiz maddi sebepler. Hakiki sebep ise Cenab-ı Hakk'ın takdiri dediğimiz görünmeyen sebepleri var. Yani kader niye fetva verdi buna? Neden Cenab-ı Hak böyle bir musibeti dünyanın başına sardı? Nereden çıktı bu korona? Şimdi zahiri sebepleri var. Bilmem yarasadan çıkmış, bilmem şunlar laboratuvar ortamında üretmişler, şöyle olmuş, böyle olmuş, biz bilmiyoruz nereden çıktığını ama şunu biliyoruz ki kainatta hiçbir zerre Cenab-ı Hakk'ın izni olmadan hareket edemez. Bütün insanların simaları farklı değil mi? Parmak izleri de farklı. Göz retinalarına kadar, ses tellerine kadar farklı. Bu farklılık nedir? Zerrelerin diziliş farklılığı değil mi? Bakın hiçbir zerre rotasını şaşırıp da başka bir parmak iziyle aynı şekilde dizilmiyor. Hiçbir zerre rotasını şaşırıp da başka bir yüzle, başka bir simayla aynı şekilde dizilmiyor. Bakın milyonlarca, milyarlarca ihtimallerde bile zerre kadar şaşırmayan zerreler, atomlar, bunlar bir tanesi rotasından çıkınca ne diyorlar? Virüs diyorlar buna. Bir virüs. Dünyanın bir ucundan çıkıyor, tüm dünyayı sarsıyor. Bakın hiçbir şey Cenab-ı Hakk'ın iradesi dışında hareket edemez. Kainattaki her bir zerrede Cenab-ı Hakk'ın ilmi, iradesi, kudreti bizzat görünüyor. Öyleyse bu virüsün de haşa Cenab-ı Hakk'ın bu virüsten habersiz olma ihtimali, Cenab-ı Hakk'ın iradesi, kudreti, kontrolü dışında olma ihtimali düşünülemez. Öyleyse Cenab-ı Hak niye bu virüsü sardı milletin başına? Niye dünyayı titretiyor? Eskiden hep değil mi Kur'an-ı Kerim'den, geçmişe ait rivayetlerden hep duyduğumuz bazı kavimlerin başına gelen felaketler, musibetler, değil mi ayetlerde anlatılan Firavun'un başına gelen karınca musibeti, denizde gark olmuş. Nemrud'un başına gelen topal ve kör sinek, Değil mi? Geçmiş Ad kavminin, Semud kavminin, Lut kavminin başına gelen musibetler. Bu asırda Allah aşkına geçmiş asırlarda yaşanmış, bütün işlenmiş ve geçmiş asırlardaki o kavimlerin helaketine sebebiyet veren günahların tamamı bugün dünyada bir günde işleniyor mu, işlenmiyor mu? Öyleyse şu andaki beşeriyet geçmişte yaşanmış bütün o tokatları aslında ne yapıyor? Her gün üst üste hak ediyor. Fakat birileri var Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmış. Birileri var musibeti belayı def eden, birileri var dini mübini İslam'ı hala bayrağını taşıyıp tebliğ etmeye çalışan. Cenab-ı Hak onların hatırına, iman edenlerin hatırına, beli bükülmüş ihtiyarların hatırına, masumların hatırına, masum hayvanların hatırına bu dünyayı başımıza göçürtmüyor. Ama bu asırda, bak geçmiş asırlarda Firavunların, Nemrutların başına gelen belalar bu asırda umumi bir şekilde bütün beşeriyetin başına gelmiş. Topal ve kör sinek yerine şimdi kör bir virüs dünyayı dolaşıyor ve insanlığı tehdit ediyor. Neden? Çünkü şu anda firavunluk umumileşmiş. Nemrutluk umumileşmiş. Az çok herkes firavunlaşmış ve nemrutlaşmış. Allah'a açıktan açığa kafa tutar, meydan okur bir vaziyette beşeriyet. İnsanoğlu şunu yaptı, insanoğlu bunu yaptı. Ne yaptı? Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bu insanoğlu, Cenab-ı Hak akıl vermese, istidat vermese, kabiliyet vermese ne yapabilirdi? Öyleyse insanoğlunun yaptıklarından dolayı, insanoğlunun başardıklarından dolayı övülmeye layık da odur. Cenab-ı Hak'tır. Çünkü o yaratmış. Benim yaptığım, robotun yaptığı başarı, değil mi? Yaptığı maharet, marifet, güzellikten dolayı robot mu övülür, ben mi övülürüm? Öyleyse benim yaptıklarımdan dolayı da övülmeye layık olan odur. Ama insanoğlu değil mi? Bu asırda adeta açıktan açığa ahlaksızlığıyla, sefaatiyle, emri ilahiye karşı açıktan açığa inadıyla, taarruzuyla, itaatsizliğiyle firavunlaşmış, nemrutlaşmış. Geçmiş asırlarda firavunların, nemrutların başına gelen virüsler, sinekler, belalar, musibetler, tokatlar şu anda umum beşeriyetin başına gelmiş vaziyette. Öyleyse bu virüsün kontrolü Cenab-ı Hakk'ın elindeyse neden Cenab-ı Hak bu virüsü bizim başımıza bela etti? Yani hani deprem mevzunu hatırlarsanız deprem bir fay hattının çatlaması sonucu oldu ama fay hattının tetiğine dokunan biri vardı. Birisi silahla birisini öldürdüğü zaman bu silah bu adamı öldürdü demiyorlar. Tetiğe kim dokunduysa öldüren odur diyorlar. Şimdi bu fay hattının tetiğine kim dokunduysa bu depreminde de insanları ikaz eden, sallayan kimdir? Odur. Aynı onun gibi. Bu virüsün tetiğine kim dokundu? Bu virüsü insanlığın üzerine kim saldıysa, kimin kontrolündeyse bu virüs, öyleyse insanlığın başına bu virüsü saran odur. Biz nereden geldiğini, nasıl geldiğini düşünemeyiz. Sağlık tedbirleri almak da zaten bizim branşımız değil. Dünya Sağlık Örgütü var, doktorlarımız var, Sağlık Bakanlığı var. Ama biz bu virüsün arkasındaki ilahi mesajı okumak zorundayız. Neden başımıza geldi bu?
Bu virüsün arkasındaki ilahi mesaj nedir? Bu virüsün arkasındaki güç, kuvvet, virüsü kontrol eden Allah bize nasıl bir mesaj vermek istiyor? Nedir bu virüsü başımıza sarmasının sebebi? Bunu düşünmek bizim vazifemiz. Öyleyse şuradan bir cümle okuyacağım. Nimet ve rahmeti ilahiyenin fiyatı şükürdür. Biz şükrü hakkıyla vermedik. Evet, rahmetin fiyatını şükürle vermediğimiz gibi zulmümüzle, isyanımızla gadab-ı ilahiyi celbediyoruz. Cenab-ı Hak bize sağlık verdi, sıhhat verdi, imkan verdi, nimet verdi, lezzet verdi, başımızdan aktardı. Biz onun verdikleriyle ona isyan ettik. Onun verdiklerinin şükrünü eda etmediğimiz gibi bir de zulmümüzle zalim olduk, çıktık piyasaya. Dolayısıyla gadab-ı ilahiyi, Cenab-ı Hakk'ın öfkesini, nefretini celbediyoruz. Şimdi zemin yüzünde zulüm ve tahribat, küfür ve isyan ile nev-i beşer tam tokada kendini müstehak etti ve dehşetli tokatlar yedi. Kapıda şimdi çekirge istilası var. Allah muhafaza etsin memleketimizi. Şimdi dünyanın her tarafını kasıp kavuruyor. Virüs bir taraftan, şu anda bütün dünya onu konuşuyor. Her tarafta bir felaket, bir musibet. Adeta gaflet uykusunun derinliklerine dalmış ve Allah'ı unutmuş beşeriyeti Cenab-ı Hak tokatlaya tokatlaya başka türlü uyanamayacak olan insanlığı bir şekilde ne yapacak? Uyandıracak. Ama netice hayır olacak. Netice insanlığın uyanmasına vesile olacak. Belki çok insanlar telef olacak, çok insanların üç günlük dünya hayatları zayi olacak ama milyonların, milyarların da inşallah İslam'la şereflenmesine vesile olacak. Çünkü öyle diyor. Leyle-i Kadir'de ihtar edilen bir mesele-i mühimme var. Orada bir mevzu var da diyor ki dünya hayatının bütün bütün fani ve geçici olduğu umuma görünmesiyle bütün beşeriyet ebediyet ve beka arayışında ebediyetin ve bekanın akli ve mantıki delillerini ortaya koyarak müjdesini veren İslamiyet'e muhakkak sarılacaklar. Kurtuluş çaresini imandan ve İslamiyet'ten gelen hakiki tesellide bulacaklar diye bu müjdeyi veriyor. Yani bu hadiselerin neticesi dünyanın İslam'la şereflenmesine inşallah vesile olacak. Fakat bize vazife çok düşüyor. Hadiseleri Kur'ani bir bakışla okuyup insanlığa okutturmak bizim vazifemiz. İkinci nokta, hadiste var ki hatta deniz dibindeki balıklar dahi günahkar ve zalimlerden şekva ediyorlar ki onların yüzünden yağmur kesilir, hatta bizim de nafakamız azalır derler. Evet, bu zamanda öyle günahlar, zulümler oluyor ki rahmet istemeye yüzümüz kalmıyor.
Masum hayvanlar da azap çekerler. Allah aşkına dünyanın dört bir yanında Müslüman kanı akıyor. Dünyanın dört bir yanında masumlara zulmediliyor. Bir tarafta hayvanlar, Avustralya'da hayvanlar telef ediliyor. Tüm dünyanın gözü önünde ve dünyanın bu zulümlere, bu sıkıntılara, bu zalimliklere seyirci kalıp da ses çıkarmayışı da tüm dünya insanını mesul ediyor. Tüm dünya insanı bundan dolayı tokadı hak ediyor. Mazlumlar, masumlar zindanlarda perişan bekleşip duruyorlar. Bunların faturası yok mu? Bunların sahibi yok mu? Öyle ya, onların da sahibi var. Onların sahibi kainatın sahibi. Onların sahibi şu andaki virüslerin, depremlerin, salgınların, çekirge afatlarının sahibi. Öyleyse Allah'ın tokadı yok diyenler tokadı yiyince akılları başlarına gelecek. Allah muhafaza etsin. Üçüncü nokta. Ayette vardır ki öyle musibetten kaçınız ki geldiği vakit zalimlere mahsus kalmaz, masumlar ve mazlumlar da içinde yanar. Çünkü musibet-i ammeden masumlar harika bir tarzda yangın içinde selamette kalsalar hikmet-i diniye bozulur. Çünkü din bir imtihandır, bir tecrübedir. O vakit Ebu Cehil gibi fenalar aynen Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gibi tasdik ederler. Onun için musibet-i ammede masumlar da bela çekerler. Demek Cenab-ı Hak ne yapıyor? Virüsler saldırırken zalim, masum, kafir, mümin ayırmıyor. Herkese birden saldırıyor çünkü imtihan bu. Yani imtihana girdiğimizde yanlışlarla doğrular birbirine karışık olması lazım ki ne yapalım? Oradan seçip bizim bilip bilmediğimiz ortaya çıksın. Ebu Cehillerle Ebu Bekirler birbirinden ayrılsın. Yoksa açıktan açığa masumlar, mazlumlar kurtulsa, sadece zalimlere, kafirlere isabet etse o zaman gökyüzüne yıldızlarla la ilahe illallah yazmak gibi, değil mi? Adeta sınavın ortasında soruların cevaplarını dağıtmak gibi bir şey olur ki sınav, imtihan ortadan kalkar. Değil mi? Allah muhafaza, sanki adeta toplumun şu anda iltimas, rüşvet, adam kayırma toplumun ahlakı olmuş ya. Ve normal karşılanır hale gelmiş. Ne oldu? Rızka haram karıştı. Şener abinin bir hatırası var da diyor ki araba titremeye başladı diyor. Biz de diyor tamirciye gittik. Tamirci dedi ki hocam dedi diyor araba haram yemiş dedi diyor. Ne demek dedik diyor ya, nasıl haram yer? Benzine su katmışlar. O yüzden motor titreyip duruyor. Dedim ki diyor arabanın benzinine haram karışınca, su karışınca arabayı böyle titretir, perişan ederse ya insanın rızkına haram karışınca nasıl titretir, nasıl yıkar, insanın insanlığını nasıl bitirir? Öyle ya, insanı da ne yapıyor? Yerle bir ediyor. Ya. Şimdi malda ve rızıkta hilelerle, suistimalle, rüşvetle çok haram karıştığı ve ekinciler kendi malına hakkıyla sahip olmadığı ve 10 adamdan 2-3'ü tam rahmete müstahak ise ekincilerin malından istifade edenlerden 5-6'sı ya zulüm ile, haram karıştırmakla ya şükürsüzlükle rahmete istihkakını kaybediyor. Beşinci nokta, Risale-i Nur bu Anadolu memleketine belaların define ehemmiyetli bir vesiledir.
Yani Kur'an'ın dersi, Kur'an'ın hakikati, insanlara okunup, anlaşılıp insanlığı uyandıran şu dersler bu Anadolu memleketine gelen musibetleri def etmeye en büyük vesileymiş. Neden? Şimdi bir fabrika mamul mahsul vermemeye başlarsa veya bozuk mamul çıkarmaya başlarsa fabrika sahibi fabrikayı kapatır veya yıkar. Doğru mu? Ama fabrikadaki makineleri tamir edip de mamulün kalitesini tekrar eskisine döndürdüğünüz zaman fabrikayı yıkılmaktan kurtarırsınız. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın şu kainat fabrikasından, değil mi, beklediği mamul mahsul hakiki, değil mi, Cenab-ı Hakk'a kul bir mümindir. Hakiki mamul buymuş. Hakiki insan. Ama insanlar bozuk çıkıyor ve Cenab-ı Hak fabrikayı sarsıyor. Değil mi? Adeta musibetlerle, belalarla, taunlarla, tufanlarla, vebalarla, salgınlarla insanlığı sarsıyor. Kendinize gelin yoksa, değil mi, haneniz olan dünyanızı başınıza yıkarım diyor. Şimdi Kur'an'ın hakikatlarının okunması, bu derslerin insanlara anlatılması insanlığı uyandırıyor ve fabrikadan gerçek, orijinal, hakiki mamul çıkmasına, hakiki müminlerin çıkmasına, gerçek Müslümanların çıkmasına vesile olunca o zaman fabrikada yıkılmaktan adeta ne yapıyor? Kurtuluyor. Musibetlerin, belaların define vesile oluyor. Sadaka nasıl belayı def ediyor? Onun intişarı ve okunması, Kur'an hakikatlarının yayılması, okunması külli bir sadaka nevinden semavi arzi belaların define çok emareler ve hadiselerle tebeyyün etmiş. Hatta Kur'an'ın işaretiyle tahakkuk etmiş. Ya. Şimdi bu musibete karşı yapmamız gereken nedir? Tamam, tedbirler var. Maske takalım, ellerimizi yıkayalım, maddi tedbirleri alalım. Almak zaten Allah'ın emri. Sünnetullah kanunu. Ama asıl musibetin sebebi manevi olduğu için tedbiri de manevi olmalı. Bu musibete karşı madem hatamız var, insanlık olarak kusurumuz var, tokadı hak ettik, öyleyse özür dileyelim, özür beyan edelim. Öyleyse Cenab-ı Hakk'a iltica edelim. Ya Rabbi, biz sana verdiğimiz ahdimizi bozduk, bu hale geldik. Ya Rabbi özür diliyoruz, tövbe ediyoruz, nedamet ediyoruz, pişmanız Ya Rabbi diye ona iltica edelim. Buna karşı ağlamakla, hüzün ve kederle niyaz ve hazinane yalvarmakla, pek ciddi nedamet ve tevbe ve istiğfarla karşılamak ve sünnet-i seniye dairesinde bid'alar karışmadan şeriatın tayin ettiği tarzda dergah-ı ilahiye iltica etmek ve dua ve o hale mahsus ubudiyetle mukabele etmek gerektir. Demek biz Cenab-ı Hak'tan özür dileyeceğiz. Biz Allah'a iltica edeceğiz. Biz tekrar yaratılış gayemize döneceğiz. Cenab-ı Hak da inşallah bu musibetleri kaldıracak.